O Ichcha biliyordur belki. Tapu!
Bütün evi aradım ama hiçbir yerde yok.
O Ichcha da ortalıkta gözükmüyor.
Bekçi! Biri bekçiyi çağırsın.
Hemen çağırıyorum hanımefendi.
Evde olmamasından korkuyorum. Thakur evde yok. Onu bir arayayım ben.
Divya, bu hatayı yapma. Bu konuda onu rahatsız etmene lüzum yok.
Ama
Önce Ichcha'nın annesine sor.
çağır onu.
Damini! Damini!
Geldim. Evet hanımefendi.
Seni neden tuttuk? Tapasya için. Nerede o? Söylesene. Tapasya nerede? Kızım nerede?
Onu nereye götürür ki hanımım? Şey...
Biliyorsun değil mi?